A R N T V'den hepinize merhabalar. İki haberle karşınızdayım değerli dostlar. İlk haberimiz DEM Parti İzmit'te belediye başkan adaylarını geri çekti ve C H P adayına destek vereceğini duyurdu. Bu açıklama sonrası sosyal medyada DEM Parti'ye yoğun tepkiler geldi. Bu tepkilerin nedeni de C H P'nin İzmit adayının Afrin operasyonları sırasında bir füzenin üzerine isminin yazılması ve o görseli sosyal medya hesabında dikkat e, çeken bir mesajla yayınlanması, o dönemde yapılan paylaşım bugün gündem oldu ve DEM Parti'nin bu kararına e, sosyal medyada yoğun tepkiler geldi. Şimdi e, C H P adayının, DEM Parti'nin destek vereceği C H P adayının o paylaşımın detaylarını ve gelen tepkilere hep beraber bakacağız. İkinci haberimiz de DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları halk buluşmaları kapsamında bugün Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde halk buluşmasında bir konuşma gerçekleştirdi ve bu konuşmada özellikle son günlerde e, DEM Parti ve HÜDA PAR arasında bir siyasi gerilim e, sürüp gidiyor. Konuya ilişkin Tülay Hatimoğulları burada yaptığı konuşmada Hüdapar'ın ismini anmadan bu partiye gönül veren kardeşlerime diyerek bir çağrıda bulundu. Şimdi DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları'nın HÜDA PAR çağrısını da hep beraber izleyeceğiz değerli dostlar. Detaylarımıza geçmeden önce sizler de bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk haberimiz değerli dostlar, e, DEM Parti'nin İzmit kararına ilişkin. İzmit'te DEM Parti kendi adayını çekerek destek olmaya karar verdiği C H P'li adayın Afrin operasyonu sırasında yaptığı paylaşımı gündem oldu. DEM Parti İzmir Belediye Başkan adayı Avukat Gencer Demirkaya'nın adaylığını çekti. DEM Parti otuz bir Mart seçiminde C H P'nin adayı Fatma Kaplan Hürriyet'i destekleyeceklerini duyurdu. Haberin yayınlanmasından saatler sonra sosyal medyada C H P'nin adayı Fatma Kaplan Hürriyet'in Afrin operasyonu döneminde isminin füzelerden birinin üzerinde yazılı olduğu fotoğrafla ilgili paylaşımı gündeme düştü. Birçok sosyal medya kullanıcısı bu paylaşımı hatırlattı ve DEM Parti'ye tepki gösterdi. T S K ve Türkiye destekli silahlı grupların Afrin'e yönelik yirmi iki Ocak iki bin on sekizde başlattığı operasyondan on beş gün sonra bir askerin atılan füzelerden birinin üstüne yazdığı Fatma Kaplan Hürriyet'e Afrin'den sevgiler. T M S Y, e, T M S Y Derneği e, fotoğrafını paylaşan o dönem C H P milletvekili olan Kaplan şunları yazmıştı bu görselin üzerine değerli dostlar o dönemde. Bu fotoğraf beni ağlattı diyerek hayatımda hiç bu kadar duygulandığımı ve onurlandığımı hatırlamıyorum. Bu fotoğraf siyasetteki bütün koltuklardan kıymetli siyasetin en büyük kazanımı.
Terörle mücadelede yaralanmış, kalbinde terörist mermisiyle yaşam mücadelesi veren ama e, gazi sayılmayan kahramanların gazi sayılması için verdiğim mücadelede onlarla aile gibi olduk. O ailemin kahramanları Afrin'e gittiler ve oradan bana bu mesajı göndermişler. Sizleri seviyorum kahramanlar, siz bizim gazilerimizsiniz paylaşımını yapmıştı. Ekranda da şu an gördüğünüz görselde değerli dostlar. Ve bu DEM Parti'nin bu kararı sonrası sosyal medyada bu fotoğraf çokça paylaşıldı ve DEM Parti'nin bu kararına tepkiler e, çok fazla diyebilirim değerli dostlar. Şimdi sıradaki haberimiz de DEM Parti eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları bugün Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde halk buluşmasında konuştu ve HÜDA PAR e, seçmenine dikkat çeken çağrılarda bulundu. Şimdi DEM Parti eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde yaptığı konuşmayı hep beraber izleyelim dostlar.
Yeniden kurmak. Böyle bir iradeye, insanı, halkı, yurttaşı merkezine alan bir iradeye hep beraber evet diyor muyuz? Değerli halkımız, Amed'de ve Kürdistan'ın birçok yerinde A K P iktidarı küçük ortaklarıyla kirli ittifaklar kurmuş. Küçük particiklerle birlikte Amed'de Kürt halkına dönük DEM Parti'ye olan sempati ve sevgiyi, DEM Parti'ye olan siyasi bağlılığı ortadan kaldıracaklarını zannediyorlar. Kurdukları parti Hizb-i Kontra'nın uzantısı olan partiyle sözüm ona Filistin için ortak gözyaşı döküyorlar. Şunu bilsinler ki ne onların Filistin için gözyaşı döken küçük ortakları ne de A K P'nin bizzat kendisi Filistin halkının yanında değildir. Filistin halkının gerçekten yanında olsaydı yapacakları ilk iş bütün anlaşmaları feshetmekti ama yapmadılar. Yani burada ben o küçük partiye sempati duyan değerli kardeşlerime seslenmek istiyorum. Burada İslamiyet'e, İslami değerleri kullanarak, burada dini istismar etmeye çalışanlara prim vermeyelim. Ve burada Filistin için gözyaşı döküp Ankara'da sarayla A K P'ye işbirliği yapmak gerçek bir İslam'ın, İslamcı anlayışın yansıması değildir. Bunlara asla burada yer vermeyeceğiz. Ve buradan bir kez daha diyoruz ki bizler bu ülkede yaşayan bütün halklar ve inançlar olarak kendi dilimizle, kendi rengimizle var olmaya ve bütün farklılıklarımızla birlikte demokratik bir Kürdistan'ı, demokratik bir Türkiye'yi hep beraber inşa etmeye var mıyız? Değerli halkımız, bir noktaya daha işaret edeceğim. Onu dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. A K P kayyum atayarak bir rejim geliştirmek istedi. Ama bu süreçte bizler bütün o kayyumcu rejimi boşa çıkaracağız. Belediyelerimizi iki bin on dokuzda kazandığımızın daha üstünde bir oyla hep beraber kazanacağız. Ama biliyoruz ki bazı bölgelere oylar kaydırmışlar. Askerleri tabur tabur taşımışlar bazı bölgelere kazanmak için. Ve buna, bunu boşa düşürmenin en önemli yolu şudur. Birinci yolu, bize bugüne kadar hiç oy vermemiş değerli ailelerimize hep beraber gidelim ve onların neden DEM Parti'ye oy vermeleri gerektiğini tek tek Anlatalım ve ikna edelim. İkinci işimiz, ikinci işimiz bu kentte olup ama oyu burada olduğu halde başka şehirlerde olmak zorunda kalan değerli kardeşlerimizi, değerli çocuklarınızı, ailelerinizi, eş dost, akrabalarınızın buraya gelmelerini ve oylarını kullanmalarını sağlamalıyız. Biz örgütlü bir halkız değerli arkadaşlar. Onların bu seçim oyunlarını ve seçim hilelerini örgütlü bir mücadeleyle pekala boşa düşüreceğiz, düşürebiliriz. Bunun için siz değerli halkımızdan ricamız, gece gündüz demeden adaylarımız ve listemiz etrafında kenetlenerek bunu başarmak. Bismil'den beklentimiz önceki oyu daha fazla artırarak kazanmak, otuz bir Mart'ta bu meydanda seçim zaferini hep beraber kutlamak. Bizler bu çalışmayı Jitan kuvvetleri tarafından katledilen ve çok sayıda yargısız infazlarla faili meçhul dedikleri ama faili belli olan Vedat Aydınlar için, Rojava'daki Kürt kardeşlerimiz için, İstanbul'daki Kürt kardeşlerimiz için, kendimiz için, kadınlar için, gençler için yapacak mıyız değerli arkadaşlar hep beraber? Sevgili kadınlara, sevgili kadınlar, değerli kız kardeşlerim, bu seçimin zaferi, bu zaferi sizler olacaksınız. Sizler Jinaların, sizler Pakizelerin, sizler Sakinelerin yoldaşları olarak hep beraber Jin Jiyan Azadi sloganını Amed'te yankılandıracak mıyız? İşte sesimiz böyle güçlü oldukça, bizler böyle örgütlü oldukça, çocuklarımızın o güzel zafer işaretlerini gördükçe A K P'de bugüne kadar bu ülkeyi yöneten anlayışlar da bilsin ki Kürt halkı diz çökmeyecektir. Onurlu mücadelesine sonuna kadar devam edecektir. Zaferimiz şimdiden mübarek olsun. Serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Ve değerli dostlar, haberlerimiz bu şekildeydi. İlk önce DEM Parti'nin İzmit'te adaylarını geri çekmesi, C H P adayına destek vermesi ve gelen tepkilere ilişkindi. İkinci haberimiz de DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde halk buluşmasında özellikle Hüdapar'a ilişkin, e, Hüdapar seçmenlerine ilişkin yaptığı çağrı dikkat çekiciydi ve önemli de gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Geldik bir haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.